Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 24 Nisan 2023 Pazartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda siz değerli izleyicilerimizle birlikte bakacağız. Lütfen videoya başlamadan önce lütfen kanalımıza alt taraftan abone olun ve videomuzu beğenin. Bu bizlere çok destek olacak. Alt taraftan sadece videomuza bir beğeni atmanız bize olumlu anlamda katkı sağlayacak. Bir beğeninizi ve bir abone oluşunuzu bekliyoruz. Videomuza geçelim. Çılgın sayısal lotoda şanslı numaralar 12, 15, 45, 62, 74, 84, Joker 76, Süperstar sayımız 50. Bunlar bizim çılgın sayısal lotodaki şanslı numaralarımız. Eğer bu şans numaralardan 2, 3, 4, 5, 5 artı 1 ve 6 bilirseniz tabii ki bildiğiniz sayı büyüklüğünü ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli 6 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi ve uygulaması üstünden bu oyunları oynayabilirsiniz. Tabii bu ikramiye, yani buradan bir ikramiye kazandıysanız kaç ikramiye kazandığınızı millipiyangoonline.com'un sonuçlar bölümünden öğrenebilirsiniz. Rahatlıkla siz de çılgın sayısal lotodaki çıkan numaraları öğrenebileceksiniz. Numaraları öğrendikten sonra ya zaten numaralar burada, fakat şu şekilde bilgilendirme sağlayalım. Çılgın sayısal loto ile ilgili bizim birçok videomuz oldu. Bu videolar işte tutturmanın püf noktaları, çılgın sayısal loto nasıl oynanır, şartları nelerdir vesaire YouTube kanalımızda yer alıyor. Onları izleyebilirsiniz. Yarın saat 20.30'da Süper Loto, çarşamba 20'de Şans Topu, 20.30'da ise tekrardan çılgın sayısal lotodaki şans numaraları aktarıyor olacağız siz değerli izleyicilerimizle birlikte. Umarım istediğiniz tüm numaralar bu çekilişte 24 Nisan 2023 Pazartesi günkü çılgın sayısal loto oyununda çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.